Kampımızın on altıncı gününden herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Adım adım, gün gün her bir paragraf soru tipini, cümlede anlam, sözcükte anlam soru tipini masaya yatırdığımız, böyle neşter altına yatırıp böyle tek tek analiz ettiğimiz, incelediğimiz nefis bir kampın sonuna doğru yaklaşıyoruz artık. Bugün on altıncı günde paragrafa cümle yerleştirme soru tiplerinden bahsedeceğiz. Soru tipleri diyorum çünkü iki farklı soru tarzı var. Ancak öğrencilerimizin hep karıştırdığı ama hocam hangisine demiş? İyi de orada cümlelerin hangisinden sonra diyor. İşte bu ayrımı yapamayanlar doğru yere getirse de yanlış seçeneği işaretliyor. Siz onlardan olmayın diye çok güzel bir konu anlatımı ve örnek sorular üzerinden bu konu anlatımını pekiştireceğiz arkadaşlar. Ardından zemin hazırla paragraf soru bankasına geçeceğiz. Hazır mısınız? Hazırsanız hadi o zaman konu anlatım sayfamız gelsin. Evet, paragrafa cümle yerleştirme soru tiplerinde arkadaşlar her şeyden önce paragrafın yapısı için kaç derstir söylediklerimin burada da geçerli olduğunu unutmayacağız. Her bir cümle kendinden sonraki cümleye anlamca, yapı itibariyle, ana düşüncesi itibariyle bağlıdır. Yani bir cümlede ele alınan konu ya da onun sınırlandırıldığı ana düşünce kendinden sonraki cümlelerle geliştirilir, detaylandırılır, örneklendirilir değil mi? O zaman cümleleri birbiriyle okurken ne yapmalıyım? Bunda bir cümlede bahsettiği bir ifadeyi sonraki cümlede de devam ettiriyor mu, geliştiriyor mu? O yargıyı, e, anlamsal olarak bütünleyen bir kelime var mı? Bunu okuyarak ilerleriz. Peki bunu yaparken biz bazen konunun dışına, ana düşüncenin dışına çıkan cümleyle karşılaşırız. Hatta biz buna akış bozan cümle demiştik. Şimdi bu tarz sorularda da paragrafı hiç soru köküne bakmadan normal şartlarda okuduğunuzda dersiniz ki ya burada bir kopukluk var, burada bir eksiklik var. Pat diye bir yargıdan bahsetti bahsetti, pat diye başka bir şeye geçti. O zaman oradaki eksikliği tamamlamanız için işte size soru kökünde tırnak içinde bir cümle verir yazar ve bu cümleyi o boşluğa getirirsen paragraf anlam bütünlüğüne ulaşır der. Yani boşluk doldurma sorularının bir benzeri. Sadece numaralanmış ifadeler olduğu için biraz kafa karıştırıyor ama bunun çok güzel bir tekniği var. Paragraf sorularındaki yapı sorularının mantığı hep aynıdır. Cümleler konu ana düşünce itibariyle birbirine bağlanır. Bir trenin vagonları gibi o cümleler ne yapar? Sona kadar, son cümleye kadar birbirini devam ettirir aynı konu bütünlüğü içerisinde. Şimdi farklılık nereden kaynaklanıyor bu soru tarzında? Şundan kaynaklanıyor arkadaşlar. Bu soru tarzında iki farklı metin veriliyor size. İki farklı soru kökü veriliyor aslında. Bunlardan birincisi şu. Önce yapacağımız şey de bu. Önce soru köküne bir bakıyoruz. Soru kökü numaralanmış yerlerden hangisine mi diyor? Numaralanmış cümlelerin hangisinden sonra mı diyor? Bakın Türkçenin ne güzel bir anlam gücü. Numaralanmış yer demek başka bir şey. Numaralanmış cümle başka bir şey. Numaralanmış cümleden sonra demek bambaşka bir şey. O zaman her şeyden önce gelin şuraya yazmış olduğum şu şemayı bir inceleyelim. Geleceğiz oraya. Şimdi soru kökü numaralanmış yere derse, burayı iyi görün. Numaralanmış yere derse, bu şu demek. Bizim bir önceki derste gördüğümüz boşluk tamamlama soruları vardı ya. O boşluklardan paragrafta beş tane olduğunu düşünün. Her bir boşluğa Boşluk, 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 boşluk bırakmak yerine numara vermiş yazar. Yani buraya birinci boşluğa bir demiş, ikinci boşluğa iki demiş, üçüncü boşluğa üç demiş, şuradaki boşluğa dört demiş, buradaki boşluğa da beş demiş. Yani buraları nokta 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 yaparken beş tane boşluk nokta nokta koymak yerine bunlara numara vermiş. O zaman her bir boşluğun numarası bunlar. Ve bu soru köküyle karşılaştığımda tırnak içinde verilen cümleyi dikkatli bir şekilde okuyorum. Neyden bahsettiğini anlıyorum. Sonra paragrafın her bir cümlesini okurken bakıyorum, diyorum ki aa, tırnak içinde verdiği cümle aslında şuraya gelmeli. Ben de bunu alıyorum. Tam şu üç ile belirtilen yere yerleştiriyorum. Bak hiçbir şey çıkarmıyorum paragraftan. Burada boşluk vardı. Sen bu boşluğu noktayı koydun, boşluğu bıraktın, üç noktayı koydun. Ben de aldım, dedim ki bu buraya yerleşmeli. Buradaki boşluğu tamamladım ben. Köprü niyetine öbürünü öbürüne bağladın cümleleri. Ya da dedin ki yok ya bu buraya uygun olmadı. Bu paragrafın sonuna gelmeli. E paragrafın sonunda da burada ne var? Beşinci boşluk var. O zaman sen buraya getirdiğin için beş işaretliyorsun. Baktın bu tam ikiye, ikinin olduğu yere gelmeli dedim buradaki boşluğa. O zaman iki işaretliyorsun. Yani nereye getiriyorsan, hangi numarayı getiriyorsan onu işaretliyorsun. Geldim bir diğer soru köküne. Yine numaralanmış, bu sefer cümleler veriyor sana. Bu şu demek, soru köküne göre ilerliyorum. Eğer soru kökü numaralanmış cümlelerin hangisinden sonra derse, numaralanmış cümlelerin, cümlelerden sonra derse, o zaman her bir cümle numaralandırılmıştır. Yani buradaki bir artık boşluğun biri değil, cümlenin biridir. Burası birinci cümledir. Bitti. Artık birinci cümle bitti. İkinci cümleye geçiyorsun. Her bir numara cümlenin numarası. İkinci cümle bitti. Üçüncü cümleye geçiyorsun. Bak renklendirerek gideceğim, iyi anla. Bu artık üçüncü cümle. Noktayı koydu, bitti. Şimdi dördüncü cümleye geçiyorsun. Dördüncü cümle burada bitti. Dikkat. Şimdi beşinci cümleye geçiyorsun. Beşinci cümle burada sonlandı. Her bir numara cümlenin numarası artık. Nereden anladın? Numaralanmış cümle dediği için anladım. Peki hocam anladık, tamam burayı anladık. Şimdi ne yapacağız? Şimdi sen yine tırnak içinde verilen cümleyi dikkatli bir şekilde okuyacaksın. Konusu ne? Neyden bahsediyor? Paragrafı okuduğunda hangi cümleyle bunların arasında bir ilişki var? Bunu belirledin. Şimdi tırnak içinde verdiğin cümleyi atıyorum şuraya getirmeyi uygun gördün. Dedin ki buradaki kavramların aynısı şuradaki cümlede de geçiyordu, ikinci cümlede. O zaman sen dedin ki ben bunu tam ikinci cümlenin peşine takarsam şuraya tam bir bütünlük elde etmiş olurum. O zaman hangi cümleden sonra getirdin? Hangi cümleden sonra getirdin buraya? Dikkat et. İkinci cümleden sonra getirdin. Gider iki işaretlersin. Baktın tırnak içindeki cümledeki çok güzel kelimeler doğrudan şuradakiyle eşleşiyor. Hocam dedin dördüncü cümlenin peşine takarsam ben bu cümleyi şuraya araya girerse bu çok güzel bütünlüyor birbirine iki cümle. Hatta bir de sonraki cümleyi de tamamlıyor.
Bazen sonraki cümleye de bakacağız çünkü. O zaman dedim ki sen bu cümleyi, tırnak içindeki cümleyi dörtten sonra mı getirdin? Evet. O zaman gidiyorsun dört işaretliyorsun. Hangi cümleden sonra getirdiysen onun numarasını işaretliyorsun. Soru kökü hangisine derse getirdiğin numarayı işaretliyorsun. Anlaştık mı? Arada böyle bir fark var. O zaman adım adım gidiyorum. Bir. Önce soru köküne dikkat ediyorum. Hangisine mi diyor, hangisinden sonra mı diyor. İki. Tırnak içinde verilen cümleyi dikkatli bir şekilde okuyorum. Tırnak içinde verilen cümle benim için içerdiği konu ve bazı e, anahtar kelimelerle, köprü kelimelerle kendinden önceki cümleye ya da kendinden sonraki cümleye de dikkat etmemi sağlar. Orada bir bağlantı kurmamı sağlar. Buna dikkat ediyorum. Sonraki adımda da her bir cümleyi dikkatli bir şekilde okuyorum. Cümleler arasındaki ilişkileri kopmadan, koparmadan, e, yorum katmadan, var olan kelimelere de dikkat ederek hangi e, boşluğa ya da hangi cümleden sonra tırnak içinde getirilecek cümleyi belirliyorum. Şimdi dikkatli bir şekilde beni izliyorsunuz. Çok güzel sorular çözeceğiz. Dikkatli bir şekilde sonuna kadar izlediniz beni bu videonun inşallah arkadaşlar. Şimdi soru köküne dikkat ediyorum. Bu parçada numaralanmış yerlerden diyor. O zaman bu şu demek. Burada aslında beş tane boşluk var. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi ben tırnak içindeki cümleyi hangi numaraya getirebilirim? Hangi boşluğa getirebilirim? Karar veriyorum. Sonra gidip onun numarasını işaretliyorum. O kadar. Dikkatli bir şekilde önce cümleyi okuyacağım, anlayacağım. Ancak bugüne kadar ulaşan, bugüne ulaşan bütüncül bir sahne yapısına henüz rastlanmadı. Demek ki geçmişte olan bir şeyleri anlatacak, anlatacak. Sonra da diyecek ki ancak bugüne ulaşan bütüncül bir sahne yapısı, bir de buna dikkat edin, henüz rastlanmadı diyecek. Tamam, şimdi dikkatli paragrafı okuyorum. Bakalım nerede var burayı içeren cümle. Antik Yunan tiyatroları mimari tasarımıyla izleyiciyle oyun arasındaki etkileşimi en üst düzeye çıkarmayı hedeflemişti. Güzel, Antik Yunan tiyatrolarının mimarisinin neyi hedeflediğini söyledi. Tırnak içindeki cümleyle şu an bir işi yok. Yarım daire biçimindeki oturma düzeni hem akustiği iyileştiriyor hem de seyircilerin sahneye odaklanmasını kolaylaştırıyordu. Antik Yunan tiyatrolarının o mimari tasarımının sonucunu anlattı. Dolayısıyla benim şu araya hiçbir cümle getirmeme gerek yok. Gayet akışta birin ilk cümle ardından gelen cümle araya bir şey alamaz. Bunlar birbiriyle neden sonuç ilişkisi içererek anlaşılır bir şekilde aktarılıyor. Devam, buraya da olmaz. Roma döneminde ise, yani bak buraya getiremiyorum, tamam mı? Buraya da getiremiyorum çünkü şu yarım daire diye okuduğum cümlede böyle bir anlam yok. Bunu tırnak içinde verilen cümleyi getirebileceğim bir anlam yok. Okumaya devam ediyorum. Roma döneminde ise tiyatro yapıları şehir planlamasının bir parçası haline gelerek kapalı mimarilerle bütünleştirildi. Antik Yunan'ı anlattı. Şimdi Roma dönemine geldi. Roma döneminde dedi tiyatro yapıları şehir planlamasının bir parçası haline gelerek kapalı mimarilerde kullanıldı dedi. Tamam ama yine ancak bugüne kadar ulaşan bir sahne yapısına rastlamadı diyemem. Çünkü bakalım bir Roma dönemiyle ilgili başka bir şeyler söyleyecek mi? Bu dönemde inşa edilen hangi dönem? Evet, burada güzel bir şey verdi.
Roma dönemi, bu dönem inşa edilen bazı tiyatroların altında drenaj sistemleri ve çok katlı sahne binaları yer alıyordu. Şimdi güzel. Çok katlı sahne binaları, drenaj sistemleri yer alıyormuş. Tamam. Tüm bu bilgiler, bak artık toparlıyor. Tüm bu bilgiler büyük oranda kazı çalışmaları sırasında ulaşılan kalıntılara dayanıyor dedi. Şimdi benim tırnak içinde verilen cümleyi bir numaraya getiremiyorum. Şöyle sileyim daha iyi görün. Bakın şuradaki bire getiremiyorum, anlamsal olarak olmuyor. ikiye getiremiyorum dikkat ederseniz. Çünkü iki kendinden önceki Antik Yunan tiyatrolarını anlattı. Neyi kolaylaştırdığını söyledi. Burada kolaylaştırmaya dair bir şey yok. Sonra Roma dönemine geçiyor. Kopukluğu yapamam. Buraya getiremiyorum. Üçe de getiremiyorum çünkü bu dönem diyerek Roma dönemindeki olayları anlatmaya devam etti. Ancak ben drenaj sistemleri, çok katlı sahne binaları yer alıyordu dedikten sonra tam şurada verilen yere tırnak içindeki cümleyi getirsem sahne binaları yer alıyordu. Ancak bugüne kadar ulaşan bütüncül bir sahne yapısına henüz rastlanmadı. Neyle ilgili? O Roma dönemindeki sahne binalarının bütünlüğüne dair bir yapıya ulaşılamadı der. Sonra devam ederim. Tüm bu bilgiler, artık toparlıyorum. Tüm bu bilgiler büyük oranda kazı çalışmaları sırasında ulaşılan kalıntılara dayanıyor derim. Dolayısıyla tırnak içinde verilen cümleyi nereye getirdim ben arkadaşlar? Dikkat edin, nereye getirdim? dörde getirdim şuraya. O zaman neyi işaretliyorum? dördü işaretliyorum. Cevap D seçeneği göründüğü gibi. Güzel bir püf noktadır. Burayı yakalarsanız çok rahatlıkla çıkar sorunun cevabı. Şimdi bir diğer soruya geçiyorum. Dikkat. Soru kökü değişti. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinden sonra artık soru kökü cümle numaralanmış ve ben bu cümlelerin hangisinden sonra tırnak içindeki cümleyi getireceğim. Bu şu demek. Birinci cümle arkadaşlar şurası bitti. İkinci cümle şurası bitti. Üçüncü cümle şurası bitti. Dördüncü cümle burası bitti. Beşinci cümle burası bitti. Tırnak içindeki cümleyi atıyorum birinci cümleden sonra mı getireceğim? O zaman şuraya getiriyorum, okuyorum. Mantıklı oldu demek ki. Gidip bir işaretliyorum. Tırnak içinde verilen cümleyi şurası mı uygun oldu? O zaman dördüncü cümleden sonra getirdiğim için dört işaretliyorum. Yok canım, ne münasebet. Tam şuraya hocam daha yakıştı haline gelirdi. Dolayısıyla bu tariflerin mi diyorsun? Yani bu cümleden sonra getirdiğin için o zaman gidiyorsun iki işaretliyorsun. Anlaştık mı? Yani cümleden sonra getiriyorsun mantığına lütfen dikkat edin sevgili arkadaşlar. Soru kökü bizim için çok kıymetli. Şimdi soru kökünü anladık. Hemen tırnak içinde verilen cümleyi anlıyorum şimdi. Ne diyor? Dolayısıyla bu tariflerin, ha bak çok güzel bir kelime. Dolayısıyla neden sonuç ilişkisi içerir bir. Bir de bu tariflerin diyorsun sen bana. E bu tariflerin diyorsan demek ki kendinden önceki cümlede bir tarif geçecek bir. Ayrıca devam. Çoğunda sıradan halkın günlük sofrasına, kullandıkları baharatlara dair somut bir örneğe rastlanmaz.
O zaman öyle bir cümle okuyacağım ki halkın sofrasıyla ilgili, halkın yemek kültürüyle ilgili bana bilgi versin. Ben de diyeyim ki bu tariflerin çoğunda işte bu insanların, halkın sofra kültürüne, yemeklerine, kullandıkları baharatlara dair bilgiye rastlanmaz diyebileyim. Şimdi dikkatle okuyorum. Nerede var bu? Orta Çağ Avrupa'sında mutfak yalnızca bir yemek hazırlama alanı değil, aynı zamanda toplumsal statü ve kültürel kimliğin sergilendiği önemli bir mekandı. Şimdi bu cümleden sonra gelebilir mi bu tırnak içindeki cümle? Gelemez. Çünkü genel bir Orta Çağ Avrupası mutfak profili çizdi bana. Halk malk demedi. O yüzden tarif demedi. Dolayısıyla birden sonra, bak birden sonra şuraya getirilemez. Devam. Saray mutfaklarında kullanılan baharatlar yemeğe sadece lezzet katmakla kalmaz, uzak coğrafyalarla kurulan ticaretin de sembolü haline gelirdi. Halk yok, halkın mutfağı yok falan değil mi? Saray mutfağı söylüyor bana. O zaman ben şundan sonra tam şu araya da getiremem bunu. İki de gitti. Üç. Özellikle tarçın, karanfil ve safran gibi egzotik ürünler soyluların sofralarında güç ve ayrıcalığın göstergesi olarak yer bulurdu. Yine sarayların, soyluların yemek kültüründen bahsetti bana. Hangi baharatların kullanıldığını söyledi. Yani ikiyi üçü kesinlikle arka arkaya getirmek zorundasınız. Dolayısıyla şuraya üçten sonra da getiremiyorum. Halkla ilgili herhangi bir şey henüz söylemediği için. Devam. Buna bağlı olarak dönemdeki yazılı tariflerin, tarife girdik mi arkadaşlar? Girdik. Anahtar kelime tarifte şurada geçti. Buna göre, buna bağlı olarak dönemdeki yazılı tariflerin çoğu üst sınıflara hitap ettiği için geliyor. Sıradan halkın yeme alışkanlıklarına dair bilgiler oldukça sınırlıdır. Sıradan halkın yeme alışkanlıklarına dair bilgiler sınırlı. O zaman sen bunu şuraya getirebilir misin? Bir dene. Sınırlıdır. Dolayısıyla bu tariflerin çoğunda sıradan halkın günlük sofrasına kullandıkları baharatlara dair somut bir örneğe rastlanmaz. Güzel oldu. Dördüncü cümle şuydu. Sen dördüncü cümleden hemen sonra araya dolayısıyla diye tırnak içinde verilen cümleyi ekledin ve devam et okumaya. Şurayı da devam ettir. Beş, halkın yemek ve baharat kültürü büyük oranda bir sır olarak kalmıştır. Niye? Çünkü somut bir örneğe rastlanamıyor. O zaman sen de onunla ilgili büyük bir sır olarak kaldığını söyleyebilirsin. Burada ne yaptı? Halkın yemek kültürü diye buradaki beşinci cümlede araya giren cümlenin gerekçesi oldu. Şahane bir bağlantı kurduk. O zaman diyorum ki ben tırnak içinde verilen cümleyi dördüncü cümleden sonra getirdim. Dördüncü cümle sınırlıdır. Noktayı koydum, dolayısıyla getirdim. O zaman cevabım D seçeneği oldu gördüğünüz gibi. Mantığını anlamış olmanız gerekir arkadaşlar. Kapı çaldı. Ben bir kapıyı açıp geleyim. <laughs> İki tane daha soru çözeceğiz. Bizi bekliyor Ö S Y M soruları. Hadi bakalım. Evet, geldim. Şimdi soru kökümüze dikkat ediyoruz önce. Bu parçada numaralanmış yerlerden, bak numaralanmış yer diyor. O zaman bu ne demek arkadaşlar?
Benim burada beş tane aslında böyle boşluğum var. Bu boşluklardan hangisine getiriyorsam onun numarasını işaretliyorum. Bu kadar basit. <laughs> Hangisine daha fazlasının, dikkat, daha fazlasının hem fizyolojik olarak kişiyi yorduğu hem de kişiye konsantrasyon sorunu yaşattığı bilinmektedir. Demek ki bir şeyden bahsedecek, onun fazlası zararlı diye bir anlam, e, bulacağım ki bunu oraya getireyim. Dikkatli okuyorum şimdi. Nicelikle ilgili bir kavrama bakacağım. Zihin ve beyin sağlığı için önerilen günlük egzersiz süresi yaklaşık olarak yarım saattir. Bak bu olabilir çünkü bana burada nicelikle ilgili sınırı verdin. Günlük egzersiz süresi diye orada bir limiti çizdin. Yarım saattir deyip mesela bunu şuraya getirebilir miyim acaba, ben bir okuyayım. Daha fazlasının hem fizyolojik olarak kişiyi yorduğu hem de kişiye konsantrasyon sorunu yaşattığı bilinmektedir. Olabilir. Bak böyle düşündüğümde bir görünüyor. Çünkü burada fazla süre, yarım saat mantıklı gibi görünüyor. Ama hani diğerlerini görmem için arkadaşlar okuyacağım, hemen işaretlemeyeceğim. Siz de bir iyice emin olun, görün böyle. Ne dedi bana? Vücudu ve zihni yormadan, vücudu ve zihni yormadan egzersiz yapmanın birçok farklı yolu ve yöntemi bulunur. Şimdi ne yaptı? Yöntemlere geçti. O zaman sonrasında da yöntem okumam lazım. Böyle bir beklentiye soktu beni bu cümle. Bireysel ya da ekip sporları, fitness aktiviteleri ya da günlük basit yürüyüşler. Bak ne yaptı? Bu aktivitelerle ilgili, bu yöntemlerle ilgili örnekler verdi. Bireysel yaparsın, ekip sporu yap, fitness yap, git günlük basit yürüyüş yap. Bunlar senin beyin ihtiyacını karşılar dedi. Günlük egzersiz ihtiyacını, sürecini karşılar dedi. Güzel. Egzersiz yapmak mutlaka yüksek efor, efor sarf etmek olmadığından dans etmek, bak devam ediyor. Yürümek, yüzmek, bisiklet sürmek ya da frisbee oynamak da oldukça keyifli egzersiz örneklerindendir dedi. Yani sana bu yöntemlerin, etkinliklerin neler olduğunu tek tek örneklendiriyor. O zaman senin bu araya zaten bir cümle getirmene gerek yok. Arka arkaya sıralıyorsun bunları. Egzersiz yapmanın ise ruh halini iyileştirmesinden stres seviyesini düşürmesine, odaklanmayı güçlendirdiği için okul ve iş yaşamında ekstra başarı kazandırmasına kadar pek çok faydası vardır dedi. Burada da faydalarını anlattı. Yani sana süreyle ilgili herhangi bir şey buradaki cümlelerde vermedi. O zaman daha fazlası seni yoruyor, sana zarar veriyor dedi. Ben de doğrudan o zaman doğru yoldaymışım demek ki. Burada verilen cümleyi tam şuraya bire getirdim. O zaman cevabım bir. Peki soruyu değiştiriyorum. Tamam, şu an cevap bir. Peki bana söyleyin arkadaşlar. Soru kökünü böyle değil de bu parçada numaralanmış, şimdi dikkat, numaralanmış cümlelerin hangisinden sonra işte bu tırnak içinde verilen cümleyi getirebilirsin diye sorsaydı ne yapardınız? Şimdi burada dikkat ederseniz paragrafın başında bir numara yok. Yani sen bu soru köküne göre şu anda burayı çözemezsin, işaretleyemezsin. Bak soru kökü neydi? Numaralanmış cümlelerin. Buradaki numaralar boşluğu simgeliyordu. Yani numara cümlenin numarası değil. Dolayısıyla burada bir yok. Bir burada. Eğer bunu soruyorsan sen bana, soru kökünü böyle vereceksen paragrafın girişine bir bir yazacaksın ki şu birinci cümle olsun.
Sen de tırnak içindeki işte o cümleyi tam şuraya getirdiğin için birinci cümleden sonrayı bir diye işaretle. Anladın mı? Soru kökü, numaraların konumları, paragrafın başında bir olup olmaması bile belirleyici. Çok etkiliyor bizi. Şimdi ben başka bir soruya geçeyim. Orada da anlatmaya devam edeyim. Yine orada da değiştiririz gerekirse soru kökünü. Şimdi soru köküne dikkat. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinden sonra diyor. O zaman bu şu demek. Numaralanmış cümlelerin diyorsan şu bir, bu cümlenin numarası artık. Bu iki, bu cümlenin numarası. Bu üç, bu cümlenin numarası. Bak üşenmiyorum. Anlayın yeter ki bu dört, bu cümlenin numarası. Bitti bu cümle. Sonra ne yaptı? Beşinci cümleye geçti. Beşinci cümle de burası. Şimdi burayı iyi anladınız. Beş tane numaralanmış cümle var. Soru kökü hangisinden sonra diyor. Tırnak içindeki cümleyi iyi anlıyorum. Anahtar kelime varsa yakalıyorum. Ona göre metindeki yere getireceğim yeri belirliyorum. İlhamın şiirde yenilik mi yoksa tekrarlanan değişimi mi olduğu yönünde çeşitli görüş ayrılıkları ortaya çıktı. Şimdi burada mesela güzel bir kelime var. İlham. İlham demek ki öncesinde bir ilhamdan bahsedecek bana. Bir de diyor ki bunun şiirde yenilik mi yoksa tekrarlanan bir değişim mi olduğu yönünde çeşitli görüş ayrılıkları. Demek ki fikir ayrılıkları, farklılıklar falan var. Sonraki cümlede bu farklılığı, bu görüş ayrılığını devam ettirebilir. Dikkat ediyorum çünkü gelecek yerden öncesi de sonrası da kıymetli. Şimdi bakıyorum Cumhuriyet dönemi Türk şiiri geçmişi tamamen reddederek değil, ondan beslenerek yol aldı. Şimdi ondan besleniyor, yani ondan ne yapıyor? Ee, onun katkısıyla, onun gelişimiyle yol alıyor diyor. Şimdi burada ilhama dair e, bir şey yok. Sonraki cümleyi de okuyayım. Görüş ayrılıkları falan var mı? Özellikle bazı dönemlerde geleneksel şiir anlayışına karşı sert eleştiriler yöneltildi. Tamam, sert eleştiriler var ama görüş ayrılığı anlamına gelmiyor bu doğrudan ve ayrıca ilham kelimesini karşılamıyor. Birinci cümleden sonra şuraya getiremiyorum. Buraya getiremiyorum. O zaman bir olmaz. Şimdi ikinci cümlede de esinlenmek, ilham gibi bir herhangi kavrama dair bir yargı yok. Dolayısıyla ikiden sonra şuraya da getiremiyorum. Üçü okuyorum. Ancak bu eleştiriler, hangi eleştiriler? Aha da şunlar. Bile gelenekten tamamen kopuş anlamına gelmedi. Pek çok şair eski şiirlerdeki nazım biçimlerinden, imgelerden ya da temalardan esinlendi. He, kopmamışlar eskilerden, yine de eskilerden etkilenmişler, esinlenmişler hatta. Bak şu esin kelimesi şahane bir kelime. Niye? Çünkü tırnak içinde bana ilham demişti. Esinlendi. E, ilhamın şiirde yenilik mi yoksa tekrarlanan değişim mi olduğu yönünde çeşitli görüş ayrılıkları ortaya çıktı. Zamanla birbirinden farklı düşünen kişiler, o zaman bu görüş ayrılıkları da buraya bağladı. Üretilen ürünün niteliğini değerlendirmenin daha doğru olacağına kanaat getirdi. O zaman sen tırnak içinde verilen cümleyi dördüncü cümlede şöyle bahsettin bahsettin esinlendi dedin. Sonra burayı aldın, tam dördüncü cümleden sonra bu araya ekledin. Sonra da zamanla bilmem ne diye beşinci cümleye devam ettin. O zaman tırnak içinde verilen cümleyi aldın, dördüncü cümleden sonra getirdiğin için cevap ne olacak arkadaşlar? Dört olacak. Dördüncü cümleden sonra getirdiğin için tam şuraya getiriyorsun yani, iyi gör.
O zaman dört işaretledin. Peki anladıysanız soruyu değiştiriyorum şimdi. Soruyu tamamen değiştirdim. Dedim ki bu parçada numaralanmış yerlerden hangisine dıttırı dıttırı cümlesi getirilebilir dedim. Şimdi numaralanmış cümlelerden sonra dediğimde hangi cümleden getirdiyseniz, sonra getirdiyseniz gittiniz onu işaretlediniz. Şimdi peki ben soruyu değiştirdim. Numaralanmış yerlerden hangisine yaptım? Nereye getirdiniz artık? Bunu aldınız, şuraya getirdiniz. O zaman cevap ne oldu? beş oldu. Numaralanmış cümlelerin, numaralanmış, dikkat, cümlelerden sonra derse cevap dört oldu. Numaralanmış yer derse cevap beş oldu. Anlaştık mı? Yazın aşağıya. <laughs> Ders gibi oldu. Arkadaşlar bakın çok kıymetli. Buna dikkat ederseniz şahane olur. Evet, böylece arkadaşlar bu soru tipinin de anlaşıldığını düşünüyorum. Tabii ki bol soru çözerek ilerlememiz gerekiyor. Biz şimdi Zemin Hazırla Paragraf Soru Bankası'ndaki testimizin sorularını çözeceğiz. Sizler de tabii ki boş durmuyorsunuz. Bu konuyla ilgili ne kadar çok soru çözerseniz o kadar iyi oturacağını, kelimeleri yakalarken daha hızlı olacağınızı görürsünüz. En son iki bin yirmi üç T Y T'de gelmiş. Çok eski değil bakın, yakın. Yani yirmi altıda yirmi yedide yine gelebilir. M S'de gelebilir. Diğer sınavlarda zaten sürekli geliyor. O yüzden soru kaçırmak yok. Tamam mı? Sizleri seviyorum. Kendinize dikkat edin. Zemin Hazırla'da görüşürüz. Hoşça kalın.